Abi bu et. Başladı sağ olsun abi. Bunlar kim abi? Film yeni başlıyor ara. Biz burada durmuş bekliyoruz böyle. Sakin ol kardeş. Savaş başladı. Herkes gözünü dört aç. Girdik bir kere. Dönüşüyor. Hepiniz bu adamı öldürmek için nefes alın 24 saat. Bırakın onu. Ambulans çağırın, ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Atın Seni özleyeceğim Arap. Yamarım yamarım ona. Seviyorum ne soğuk. Yamarım yanarım ona.